Şimdi hocam, Yavuz hocam, kanserde şeye değindik. Yeme, içme, sağlıklı beslenme vesaire. Bir de şu var. Yani hep çevremizden de duyduğumuz şeyler. Yani nasıl dersiniz? Bir konuşuyoruz bir ortamda. İşte şundan kansere yakalandı deniliyor. Kanserin onunla alakası yok diyor. Asıl nedeni stres diyorlar. İşte bilinç altında bazı şeyleri dert etmiş, strese girmiş, işte dertlenmiş. Stres kanseri tetikleyen bir şey mi?
Tetikler. Tetikler ama nasıl stres tetikler? Yani işte ben ya araba çok şeydi, trafik tıkalıydı. Vallahi çok stres oldum. Yok, o değil. Böyle aklınıza gelmeyecek ama derin stresler. Büyük dost kazıkları mesela. Yani kardeşiniz gibi bellemişsiniz, 20 senedir birlikte çalışıyorsunuz. Her zaman çok iyi uyumlusunuz. Bir dönüyorsunuz aslında adam sizi dolandırmış. Aslında adam sizin iyi niyetinizi evet kandırmış.
Sizin düşmanımızmış.
Bu mesela büyük stres. Aynı şey yine günlük ilişkiler için geçerli. Aynı şey bazen akla gelmeyen hassasiyetler nedeniyle başka durumlarda da geçerli oluyor.
Aşk acısı gibi.
Yani mesela aşk acısı gibi. Aşk acısını yine bir miktar ağlamayla hallediyorsunuz da yani kayıp mesela sorun yaratır. Çoğu insan da zaten uzun süre dayanamaz. Genellikle böyle birlikteliği vardır. Ya işte en sonunda ya yeter bitti falan filan der. İki gün içinde yoksunluk sendromuyla herkes birbirine koşuyor. Ama bunların hepsi tabii bir miktar stres yaratıyor. Benim dediğim daha çok büyük kayıplar. Yani 40 yıllık eşinizin ani bir şekilde gitmesi ve yalnız kalmanız, kimsenizin olmaması. Bunlar insanın vücudunda bir reaksiyon başlatıyor. Bu reaksiyon fizyolojik ve biyolojik bir reaksiyon. Yani şey değil, yani kahrından öldü falan değil. Bayağı vücudunuz çözülüyor abi. Hani bir gecede saçları beyazladı hikayesi gerçek o hikayeler. Hakikaten bir gecede çıkan tümör mümör falan da gördüm. Eş kayıpları sonrasında çok fazla vaka anlatılır. Dinledim de okudum da. Bu tür stres de olur. Ama ben işte trafikte gidiyorum işte bilmem ne de ya işte ayın sonunu nasıl, o stres değil abi.
İş stresi mesela.
O alıştığımız bir durum. O kadarlan değil benim dediğim. Benim dediğim büyük olaylar.
Anladım. Vücut alışkın mı peki bu streslere? Yani iş stresine.
Bu streslerin efendim olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani patronlara bir şeymiş gibi algılamasınlar. Bu streslerin stresi vesaire değil ama stresin bir miktar olması gerekiyor. Çünkü öbür türlü de tamamen rahat haldeyken de hayat zor.
Hı hı.
Çok zor. Çünkü insanın vücudu hafif bir stres gerektirtiyor. Yani azıcık sıkacaksınız.